Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Mavi Balina olarak bilinen tehlikeli bir internet oyunu hakkında bilgi vereceğim. Bu oyunda katılımcılardan elli gün boyunca kendilerine verilen tehlikeli görevleri yerine getirmeleri isteniyor. Bu görevler arasında kendilerine zarar verme, başkalarına zarar verme ve hatta intihar etme gibi şeyler bulunuyor. Bu videoda Mavi Balina oyununun ne olduğunu, nasıl ortaya çıktığını ve nasıl oynanacağını anlatacağım. Ayrıca bu oyunun çocuklar ve gençler üzerindeki etkilerinden de bahsedeceğim. Eğer siz veya tanıdığınız biri Mavi Balina oyunuyla karşılaşırsa, lütfen hemen yardım alın. Bu oyun çok tehlikelidir ve hayatınızı riske atabilir. Umarım bu video size Mavi Balina oyunu hakkında bilgi verir ve sizi bu tehlikeden korur. Lütfen videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler. Mavi balinalar, gezegenimizdeki en büyük canlılar. Bu devasa yaratıklar, okyanusların derinliklerinde gizemli bir yaşam sürüyor. Bugün, mavi balinaların büyüleyici dünyasına dalıyoruz ve bu muhteşem hayvanların özelliklerini, yaşam alanlarını ve beslenme şekillerini keşfediyoruz. Mavi balinalar, otuz metreye kadar uzayabilen ve iki yüz ton ağırlığa ulaşabilen devasa hayvanlardır. Bu, bir Boeing yedi yüz otuz yedi uçağı kadar uzun ve yirmi Afrika filinin ağırlığı kadar ağır demek. Mavi balinaların vücutları, suda hareket etmelerine yardımcı olan aerodinamik bir şekle sahiptir. Uzun ve ince vücutları, suda sürtünmeyi azaltarak daha hızlı ve verimli yüzmelerini sağlar. Mavi balinaların en dikkat çekici özelliklerinden biri de sesleridir. Bu hayvanlar, gezegendeki en yüksek sesleri çıkarabilirler. Mavi balinaların çıkardığı sesler, yüz seksen sekiz desibele kadar ulaşabilir. Bu, bir roket fırlatmasının sesinden bile daha yüksek. Mavi balinaların bu kadar yüksek sesler çıkarmasının nedeni, birbirleriyle iletişim kurmak içindir. Okyanusun derinliklerinde, ses çok uzak mesafelere yayılabilir. Bu nedenle, mavi balinalar birbirleriyle iletişim kurmak için yüksek sesler kullanırlar. Mavi balinalar, gezegenimizdeki en büyük canlılardır. Bu devasa hayvanlar, otuz metreye kadar uzayabilen ve iki yüz ton ağırlığa ulaşabilen devasa yaratıklardır. Bu, bir Boeing yedi yüz otuz yedi uçağı kadar uzun ve yirmi Afrika filinin ağırlığı kadar ağır demek. Mavi balinaların büyüklüğü, onları okyanusun gerçek devleri yapar. Mavi balinalar, iki yüz tona kadar ulaşabilen ağırlıklarıyla gezegenimizdeki en ağır hayvanlardır.
Bu, yirmi Afrika filinin ağırlığı kadar ağır demek. Mavi balinaların devasa boyutları, onlara okyanusun derinliklerinde yaşama olanağı sağlar. Suyun kaldırma kuvveti, mavi balinaların ağırlığını destekler ve onların yüzebilmelerini sağlar. Mavi balinalar, dünyanın tüm okyanuslarında yaşarlar. Ancak, genellikle daha sıcak sularda bulunurlar. Mavi balinalar, besin kaynaklarının bol olduğu yerlerde yaşamayı tercih ederler. Bu nedenle, genellikle kiril ve diğer küçük deniz canlılarının yoğun olduğu sularda bulunurlar. Mavi balinalar, filtre besleyicilerdir. Bu, besinlerini sudan filtreleyerek beslendikleri anlamına gelir. Mavi balinaların ağızlarında, balen adı verilen binlerce küçük plaka bulunur. Bu plakalar, sudan kiril ve diğer küçük deniz canlılarını filtrelemek için kullanılır. Mavi balinalar, günde yaklaşık dört ton kril tüketirler. Mavi balinalar, gezegenimizdeki en büyüleyici ve gizemli yaratıklardır. Bu devasa hayvanlar, okyanusların derinliklerinde gizemli bir yaşam sürerler. Mavi balinaların özelliklerini, yaşam alanlarını ve beslenme şekillerini keşfetmek, bize okyanusun büyüklüğü ve çeşitliliği hakkında fikir verir. Mavi balinalar, dünyanın tüm okyanuslarında yaşarlar. Ancak, genellikle daha sıcak sularda bulunurlar. En çok Atlantik, Pasifik ve Hint okyanuslarının tropikal ve subtropikal bölgelerinde görülürler. Mavi balinalar, okyanusların derinliklerinde yaşarlar. Genellikle yüz ila bin metre derinlikte yüzerler. Ancak, bazen daha derinlere de dalabilirler. iki bin metreden daha derinlere daldıkları kaydedilmiştir. Mavi balinalar, yalnız hayvanlardır. Genellikle tek başlarına veya küçük gruplar halinde yaşarlar. Ancak, bazen daha büyük gruplar halinde de görülebilirler. Mavi balinalar, kril adı verilen küçük kabuklularla beslenirler. Her gün yaklaşık dört ton kril yerler. Krilli bulmak için okyanuslarda uzun mesafeler yüzerler. Mavi balinalar, dünyanın en büyük hayvanlarıdır. Yaklaşık otuz metre uzunluğa ve iki yüz tona kadar ağırlığa ulaşabilirler. Dil ağırlıkları ise bir fil ağırlığına eşittir, yani yaklaşık iki virgül yedi ton. Mavi balinalar, nesli tükenmekte olan bir türdür. yirminci yüzyılda avlanma nedeniyle sayıları büyük ölçüde azalmıştır. Günümüzde dünya çapında sadece yaklaşık on bin mavi balina kaldığı tahmin edilmektedir. Mavi balinaların neslinin tükenmesinin önlenmesi için çeşitli koruma çabaları yürütülmektedir. Bu çabalar arasında avlanma yasağı, yaşam alanlarının korunması ve araştırma çalışmaları yer almaktadır.
Mavi balinaların güzel ve etkileyici hayvanlar olduğunu gösteren birçok fotoğraf bulunmaktadır. Bu fotoğraflar, mavi balinaların boyutunu, zarafetini ve gücünü göstermektedir. Mavi balinalar, dünyanın en büyük ve en etkileyici hayvanlarıdır. Nesli tükenmekte olan bir tür olmalarına rağmen, koruma çabaları sayesinde sayılarının artması umut vermektedir. Mavi balinaların korunması, okyanus ekosisteminin sağlığı için de önemlidir.